Arkadaşlar, yeni bir videodan hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi Pozisyon Serisi. Bu seride sizlere futboldaki mevkilerin gerekliliklerinden, yapılması gerekenlerden, özelliklerinden bahsedeceğim. Forvet oyuncusuysanız, defanssanız, orta sahaysanız, bek oyuncusuysanız, kanatsanız bunlar hakkında sizlere bilgi vereceğim ve yapmanız gereken bazı önemli davranışlardan bahsedeceğim. Bu serinin ilk videosu nasıl üst düzey forvet olunur? Ben şimdi size bununla alakalı bilgiler vereceğim. Forvet oyuncusuysanız veya forvet oyuncusu olmak istiyorsanız bununla alakalı videoyu izleyin, notunuzu almayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, ben buraya iyi forvet oyuncularının sahip olduğu özellikleri madde halinde sıraladım ve bunları şimdi size açıklamaya çalışacağım. Birinci maddemiz, iyi bir forvet oyuncusu dönen topu takip eder ve fırsatçıdır. Forvet oyuncuları pozisyonun içerisinde kendisi olmasa bile her an kendi pozisyona girebilecekmiş gibi gol atabilecek uzuvları nedir bunlar? Ayak, göğüs, omuz, kafa uzuvlarını hazır tutar ve fırsatçılığını, kurnazlığını konuşturur. Top her an kendine gelebilir ve o anda refleks olarak bile golü yapabilmelidir. Bu onun en büyük özelliğidir. Fırsatçılığı ve kurnazlığı forvet oyuncuları için vazgeçilmezdir. İkinci maddemiz, nerede pozisyon alacağını bilir. Futbol oyuncuları, bazı oyuncular çok efor sarf eder, çok koşar saha içerisinde. Bazıları ise nerede duracağını çok iyi bilir ve ayağına gelen topu anında gol yapabilir. Bu onların pozisyon bilgisini üst düzey olduğunu gösterir. Forvet oyuncuları ceza sahası içerisinde nerede duracağını bilir. Takım arkadaşı topu ayağına aldığı zaman nerede duracağını bilir. Bu antrenmanla geliştirilebilecek bir özellik. Takım arkadaşlarınızla olan uyumunuzla paralel olarak giden bir özellik. O yüzden iyi bir forvet oyuncusu pozisyon bilgisi çok yüksek olmalıdır. Saha içerisinde nerede duracağını bilir, top neredeyken kendisinin nerede durması gerektiğini bilir. O yüzden pozisyon üzerine çok fazla çalışmalar yapmalıdır ve oyunu çok iyi okuyabilmelidir. Diğer bir maddemiz, antrenmanlarda devamlıdır ve tecrübe edinir. Arkadaşlar, bu bir tek forvet oyuncular için geçerli değil, tüm mevkiler için geçerli aslında. Oyuncular antrenmanları bir maç olarak görmeli ve bundan tecrübeler çıkartmalıdır. Sanki 60 dakikalık bir maç oynuyorsun. Maçta öğrendiklerin var. Kaybettiysen neden kaybettiğin hakkında düşünmelisin, ders çıkarmalısın. Kazandıysan neden kazandığın hakkında düşünüp ders çıkarmalısın. Antrenmanlarda yaptığınız hareketler sizin aslında maçta sergileyeceğiniz performansın aynası oluyor. O yüzden antrenmanlarda devamlı olun ve tecrübe edinmeye çalışın. Bir hareket üzerinde uzmanlaşmaya çalışın. Forvet oyuncuları bir vuruş üzerine uzmanlaşmaya çalışsın. Size söyleyeceğim şey, antrenmanlarda bir hareketi deneyin ve bunu maçta devamlı uygulamaya çalışın. Diğer maddemiz, arkadaşlarına alan yaratır. Bir forvet oyuncusunun en önemli özelliklerinden biri stoperleri kendiyle beraber veya kendisine markaj yapan, kendisini tutan defans oyuncuları kendileriyle beraber götürmeleri ve diğer takım arkadaşlarına alan açmasıdır. Bu onun için çok önemli bir özelliktir. Bunu genellikle güçlü forvetleri tutan stoperler, bek oyuncuları forvetlerle beraber tehlikeli olduğu için pozisyon almaya çalışırlar. O nereye giderse oraya gider.
Top ayağına aldığı zaman kendisine boş alan yaratmasını engellemeye çalışır. O yüzden forvet oyuncularının en önemli özelliklerinden biri de arkadaşlarına alan yaratmasıdır. Diğer arkadaşları pozisyona girebilsin diye belki forvet çok tehlikelidir. Bütün karşı takımın bütün kurgusu o forvet üzerine yapılmıştır. Bu aslında kendi takımınız için çok büyük bir avantajdır. Çünkü herkes forvete odaklanmışken diğer oyuncular için boşluklar açılabilir. Kendinize alan yaratmayı unutmayın. Diğer maddemiz güçlü ve dayanıklı vücut yapısı. Arkadaşlar futbolda en güçlü, en dayanıklı oyuncular her zaman stoperlerdir. Çünkü fiziksel özellikleri çok üst düzeydir. Gol atmayı engelleyecek kişilerdir onlar. Karşı takımdaki forvet oyuncularının gol atmasını engelleyecek kişilerdir. Ve son adamdır artık kaleyi koruyan, kalenin önündeki savunma yapan son adamlardır. Bu yüzden onları daha güçlü ve daha dayanıklı kişilerden seçerler. Fiziksel özellikleri daha üst düzeydir. Güçlü ve dayanıklı vücut yapınız olması bir forvet oyuncusu olarak sizi stoperlere karşı daha dirençli yapar. Stoperler sizi maç boyunca hırpalayacaktır. Sizi avucuna alacaktır böyle. Sürekli vuracaktır, çekecektir. Ondan sonra omuzla yıkmaya çalışacaktır. Bunlara karşı dayanıklı olmak için çok güçlü ve dirençli bir vücut yapınız olması gerekiyor. Bunu da fitness salonlarında ağırlık kaldırarak, kuvvet çalışarak kazanabilirsiniz. Bu özelliğinizi de geliştirmeye dikkat edin. Çünkü çok hırpalanacaksınız maç boyunca. Fiziksel olarak üst düzey şartlarda olmanız gerekiyor ki ayakta kalabilirsiniz. Fiziksel özelliklerinizi de geliştirmeyi unutmayın. Güçlü ve dayanıklı vücut yapısı bir forvet oyuncusu için oldukça önemlidir. Diğer bir maddemiz pres ile takıma katkı sağlar. Futbolda nasıl defans en arkadaki oyuncuysa forvet de en öndeki oyuncudur. O yüzden en ön tarafta daima baskı yapmanız ve rakibi bunaltmanız gerekiyor. Hataya zorlamanız gerekiyor. Kendinize pozisyon yaratmanız gerekiyor. Siz pres yapmazsanız karşı takım kendi sahasında, kendi orta sahasında yeni bir atak organizasyonu için çok iyi şekilde hazırlanabilir. Bunlara izin vermemeniz gerekiyor. Forvet oyuncuları daima tetikte olmalı ve rakibe pres yapmalı. Bunu son zamanlarda Beşiktaş'ta ve şimdi Manchester United'da oynayan Wout Weghorst'ta çok fazla görüyoruz. Belki gol atmıyor ama fiziksel olarak çok hazır. Ayrıyetten pres yeteneği çok fazla. Karşısındaki rakibi daima hataya zorluyor ve presiyle onları bunaltıyor. Pres yapmayı unutmayın. Kendi takım arkadaşlarınıza pozisyon yaratabilirsiniz bu şekilde. Bir hata sonucunda bir gol atabilirsiniz. Unutmayın, futbol hatalar oyunudur. Pres çok önemlidir bu yüzden. Diğer maddemiz iki ayağı da ölümcüldür. Arkadaşlar forvet mevkisinde oynuyorsanız sizin zayıf olma şansınız yok. İki ayağınızı da kullanmanız gerekiyor. Çünkü topun ne zaman nereden geleceği belli olmaz. Siz eğer sağ ayaksanız sol ayağınıza gelen bir topu gol yapmama lüksünüz yok. O yüzden devamlı olarak antrenmanlarda zayıf ayağınızı geliştirin. Zayıf ayağınızı geliştirin. Bunu yaptığınız zaman emin olun elit düzeyde bir forvet olacaksınız. Çünkü sağlak, solak, yeni takımlar sizi transfer etmek istedikleri zaman o hangi ayak diye sormayacaklar.
İki ayağını da kullanıyor diyecekler ve o futbolda çok büyük bir avantaj. Hele forvet oyuncuları için. Nereden topu alırsanız alın bunu gole çeviriyor olmanız sizin için çok büyük bir artı. O yüzden iki ayağınızı da kesinlikle geliştirmeyi unutmayın. İki ayağı da ölümcül olması bir forvet oyuncusunun onu çok değerli yapar. Bu sizin için çok büyük bir artıdır, unutmayalım. Ve son maddemiz ceza sahasında bitiricidir. Forvet oyuncuları ceza sahası içerisinde aldığı bütün topları gol yapmakla yükümlüdür. Belki ceza sahası dışarısından takım arkadaşının ona yaptığı derin bir ara pas sayesinde golleri kaçırabilir ama ceza sahası artık çok küçük bir alandır ve bu cezayı kesmeniz gerekiyor. O yüzden buranın adı ceza sahası. Sizin bunu gol yapmanız gerekiyor. Ceza sahası içerisinde aldığınız her pozisyonu, bunu da antrenmanlarda takım arkadaşlarınızla beraber bireysel olarak çalıştığınızda size orta yapmasını isteyebilirsiniz. Kafa vuruşlarınızı geliştirebilirsiniz. Ondan sonra ayak içiyle artık gol kaçırmamaya özen göstermek için defalarca defalarca bunları çalışabilirsiniz. Bunların hepsi antrenmanda geliştirecek özellikler. Kafa vuruşlarınızı da geliştirin. Buraya madde olarak eklemeyi unuttum ama kafa vuruşları forvet oyuncuları için vazgeçilmezdir. Günümüz futbolunda artık taktik olarak, teknik olarak zayıf olan takımlar orta kafa, orta kafa olarak gidiyorlar. Çünkü oyun kilitleniyor. Sizin bu kilidi açmanız için kafa vuruşlarınızın çok iyi olması lazım. Kafa vuruşlarınızı çok iyi geliştirin. Bunlar için de sıçrama antrenmanları, patlayıcı güç antrenmanları yapabilirsiniz. Rakiplerinizden daha yükseğe zıplamak için. Bugün sizlere forvet oyuncuları ile alakalı vereceğim bilgiler bu kadardı. Sizin de forvet oyuncuları ile alakalı verebileceğiniz bilgiler olursa yorumlarda benimle paylaşın. Diğer arkadaşlarımız faydalanabilsin. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben birebir özel antrenman programı veriyorum. Profesyonel olmaya çalışan futbolcular için, onlara yardımcı olmak için hazırladığım çok güzel programlar var. Mevkilere özel, kişinin fiziksel özelliklerine göre ayrılmış profesyonel futbol antrenmanları hazırlıyorum. Yeni sezona hazırlanıyorsanız veya sezon içindeyseniz daha da performansınızı yükseltmek istiyorsanız benimle çalışmanızı tavsiye ederim. Sizin için çok güzel bir program hazırlayabilirim. Bir ay gibi kısa bir sürede kendinize gelebilirsiniz. Futbolun temel becerilerini kazanabilirsiniz ve bunlar üzerinde uzmanlaşabilirsiniz. Fitness programları hazırlıyorum. Bunlar spor salonunda sadece ağırlık kaldırmakla alakalı değil, futbola özelleştirilmiş fitness antrenmanları olarak hazırlanıyor bunlar. Bunlara emin olun çok ihtiyacınız olacak. Çünkü günümüz futbolu artık temasa dayalı oynanıyor. Bireysel teknik yeteneği olan oyuncular çok fazla yaygın değil. Fiziğinizin, fitness yeterliliğinizin çok iyi düzeyde olması gerekiyor ki oyuna ayak sağlayabilin. Ayrıyetten performansınızı antrenmanla birlikte yukarı çekebilecek çok etkili beslenme programları da hazırlıyorum. Bunların hepsi paketin içine dahil. Çok uygun bir ücret karşılığında bunu yapıyorum. Sezon öncesinde dediğim gibi benimle çalışmak isterseniz sizi de ekibime beklerim. Bana destek olmak isterseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Deniz Alkan Sport Instagram sayfasında da çok eğlenceli, bilgilendirici ve size fayda sağlayacak güzel içerikler paylaşıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Videoyu beğenip yorum yapıp kaydedebilirseniz bana çok destek olmuş olursunuz. Arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye ederseniz beraber büyürüz ve ben de sizler için daha faydalı içerikler çekmeye başlarım.
Benden bugünlük bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda, yeni mevkilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.